Fırsat Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi bir Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli Bim resmi kataloğunda yer alan mutfak, çeyiz, ev gereçlerini ele aldığım videoyla karşınızdayım. Hem göze görünmeyen basit olan mutfak gereçleri bile var bu hafta Bim kataloğunda. Hepsi de çok gerekli ve lazım aslında. Hep birlikte bakalım neler varmış bu hafta. Sütlü Türk kahvesi makinesi bin iki yüz doksan dokuz lira. Hem Türk kahvesi yapıyor hem sütlü Türk kahvesi. Bölünmeli tava yirmi altı santim iki yüz yirmi dokuz nokta elli. Aynı anda iki şeyi pişirebileceğiniz kahvaltılarda çok pratik. Çok tavsiye ederim. Yine saklama kapları var. Boyutları oldukça güzel ve uygun halde dört yüz yirmi iki nokta elli lira. Cam kupa iki yüz yirmi cc'lik doksan dokuz lira altılısı. Eğer çayınızı kupada içmeyi seviyorsanız tavsiye ederim. Yaz bardakları oldukça fazlasıyla mevcut Bim kataloğunda. Desenli meşrubat bardağı oldukça büyük, boyu yetmiş dokuz lira. Desenli tuzluk yaz desenlerinde on beş lira. Melamin büyük kase kırk dokuz nokta elli lira. Melamin ürünler bu hafta oldukça fazla çeşitte BİM'de. Nihale kepçe altlı otuz dokuz nokta elli lira. Çay tabakları var on beş lira. Kırık tabaklar yine kırk dokuz nokta elli liraya mevcut. Cam kesme tablosu doksan dokuz lira, oldukça şık ve güzel. Eğer cam kesme tablosu tercih ederseniz alabilirsiniz. Derin saklama karıştırma kabı Emsan'ın üç yüz kırk dokuz lira yirmi dört santimliği. Bunun iki boyu daha var. Şimdi evde görünmeyen önemli yardımcılarımız var mutfakta kullandığımız, onlara geçiyoruz. Mesela pirinç süzgeci yirmi dokuz nokta elli lira. Son derece kullanışlı. Pilav yapıyorsanız sürekli benim gibi kullanabilirsiniz. Çekirdek çıkarıcı. Eğer vişne reçeli seviyorsanız mutlaka edinin yirmi iki nokta elli lira. Poşet klipsi yirmi iki nokta elli lira. Dediğim gibi görünmez yardımcılarımız bunların hepsi. Bulaşıklık altmış dokuz lira değiştirmek istiyorsanız işte fırsat altmış dokuz liraya bulaşıklık mevcut bu hafta. Tek fiyat plastik ürünler altmış beş lira. Her biri de işlevsel. Özellikle tavsiye ederim. Kullanın eğer ihtiyacınız varsa. Mikrodalga fırın iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Bir de airfry vardı. Hemen onu ekledim sizlere. X X large boyu beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira bu hafta Bim kataloğunda yer alıyor. Beyaz turbo cam ankastre set altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Beyaz renkli, oldukça şık. Şişe açacağı seksen beş lira. Bizim evde sürekli kaybolur şişe açacağı. Hani hem görünür hem kaybolmaz hem taşıyabileceğiniz bir şey. Çok tavsiye ederim. Şimdi ev tekstili ve ev gereçlerine geçiyoruz. Harika organizerler var. Bir bakalım neler var. Çift kişi, kişilik lastikli alez iki yüz yirmi dokuz lira. Onun tek kişiliği vardı. Hemen onu ekledim sizler için. O da yüz altmış dokuz lira. Yazın özellikle sıcak ve nemden dolayı bu sıvı geçirmezler çok kullanışlı. Yastık alezi kırk dokuz nokta elli lira.
Kilim var bu hafta yüz elli dokuz lira, farklı desenlerde mevcut. Eğer kilim ihtiyacınız varsa tavsiye ederim bu hafta. İşte en önemli ihtiyaç hem pencereli hem hurçlar elli dokuz lira. Boyutları farklı farklı. Bakın yine pencereli kırk dokuz nokta elli lira. Son derece pencere olmasından dolayı içine ne koyduğunuzu bilebileceğiniz. Mesela baza için olanlar var. O da kırk dokuz nokta elli lira. Son derece kullanışlı bu hurçlar. E, kutulu hurçlar vardı. Onları da ekledim hemen ardından. yüz beş lira mesela mega kutulu hurç. Bir tane daha var baza için, o da doksan beş lira. Bunların hepsi oldukça kullanışlı ve hepsi de gerekli ihtiyaçlarımız. Raf organizerleri vardı. altmış dokuz lira, onu ekledim. Birkaç tane alıp bütün fazlalıkları bir araya toplayıp son derece değerli toplu alabilir. Ev içi çekmese, çekmecede çekmece içi düzenleyici var. otuz iki nokta elli lira, on iki bölmeli. Akordeon mini düzenleyiciler vardı. yirmi sekiz nokta elli lira. Onun bir de büyük boyu vardı. Hemen onu ekledim ardından. O da otuz iki nokta elli lira. Eğer bu tür şeylere ihtiyacınız varsa düzenleme setlerini bu hafta BİM'de kaçırmayın. Çok amaçlı organizer çeşitleri banyoda, odalarda, mutfakta her yerde kullanabilirsiniz. yirmi yedi nokta elli lira. Organizer raf yüz kırk dokuz lira. Oldukça kullanışlı, her yerde kullanılabilir. Bunları hepsini sizin için derledim. Şimdi siz bu videoyu izlerken ben yeni videoları yapıyor olacağım. Takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ihmal etmeyin ve yorumlarınızı bekliyorum.